Hocam bugün mülteciler hakkında konuşuyoruz. Bir Türk genci olarak mülteciler hakkında ne düşünüyorsun?
Bir kere abi ben Türk genci olarak çok rahatsız hissediyorum kendimi. Hani kendi ülkemde misafir gibi hissediyorum. Hani tramvaya biniyorum, otobüse biniyorum, her yerde karşıma çıkıyor. Hani bu mesela tacizdir, şeydir. Onlardan da çok sık duyuyoruz haberlerde. Gitmeleri gerektiğini kesinlikle düşünüyorum ve ben hakkımı kesinlikle helal etmiyorum yani onlara. Çok rahatsız oluyorum. Hani biz zamanında nasıl bu ülkeyi kurtardıysak taşla sopayla, onlar da hani biz gerekli desteği verirsek yine kurtarabilirlerdi ama onlar kaçmayı tercih etti. Gitmelerini düşünüyorum kısaca. Dediğim gibi abi hani erkekler kalıp savaşabilirdi. Erkek olsalardı, yürekleri yetseydi. Kadınlar gelse tabii ki hani kadınlar saygı duymamız gerekiyor sonuçta kadın. Yani dediğim gibi kadınlar gelse her zaman kapımız açık olabilirdi ama erkekler maalesef fazlasıyla rahatsızım abi.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ben bir Türk milliyetçisi olarak da kendimden bahsedeyim. Böyle bir savaş durumunda Türk genci, Türk vatandaşı asla vatanı terk etmez. Suriyelilere gelince onun çoluğu olur, çocuğu olur, bayanlar bakıma muhtaç olanlar gelebilir. Fakat erkeklerin ülkelerini terk etmesini doğru bulmuyorum. Tamam, sahip çıkalım ama 10 milyondan bahsediyoruz. Gerçekten çok büyük bir rakam.
13 milyon diyor Ümit Hocam.
13 milyon da olmuş olabilir. Bu sayı gerçekten ülkemiz için fazla. Eğer onlar olmasa belki Türk genci, burada yaşayan diğer kişiler daha iyi bir geçim imkanı sağlayacak. O yüzden ben doğru bulmuyorum. Bir an önce gitmeleri lazım. Söyleyeceklerim bu kadar.
Tamam. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Rica ederim. Teşekkürler.
Hocam bugün konu mülteciler.
Abi öncelikle benim iki tane kız kardeşim var. Ben kız kardeşlerim dışarı çıktığı zaman acaba başına bu mu gelecek, başına şu mu gelecek? Yani bir sürü haber var abi. İşte Suriyeliler rahat durmuyor ülkede. Din kardeşliğiz diye aldılar, ettiler. Tamam eyvallah. Herkes kendi yerinde güzel abi. <laughs> Şimdi adamlar Güldan'da herkes yolunda. Yani abi göndersinler ya, gerçekten göndersinler. 10 milyon aşkın mülteci var ülkede. Ve yani rahat da durmuyorlar. Abi buradaki kiraların artmasının da sebebi o. Adam işçi bulamıyor, iş bulamıyor. Adam diyor ki ben Suriyeli'ye bu maaşı veriyorum diyor. E şimdi sen Türk işçin varken Suriyeli'yi seçersen nasıl olacak bu iş? Kendi insanımızda da var sorun. Yani abi olmaz ya bu şekilde o iş yaş. Vallahi abi gönderilmesi lazım ama ben bir şey yapılacağını pek ümidim yok yani. Bu ülkeden de pek ümidim yok. İnşallah hayırlısı olur abi. Tek dileğimiz o.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler abi, kolay gelsin.
Başta can güvenliğimiz yok. Giyinme olsun, iğrenç iğrenç bakışlar olsun, her türlü şeyler var. Taciz olsun. Yani tecavüzlerin başında hep Suriyeliler geliyor, Afganlar geliyor. Boş boş geziyorlar. Yani bir amaçları yok. Hadi çalışanlar olsa tamam da yani sadece para yeme, hava atma, salak saçma hareketler falan var yani. İnsanlar rahatsız oluyor ya. Her türlü şeyle rahatsızlıkları var yani. İyice Araplaşmaya başladık. Ne bir şey yapıyoruz, ne ileri.
Nelerimiz değişti mesela?
Hiçbir şeyimiz değişmedi. Gitgide kötü oluyoruz yani. İnsanlar kendi ülkemize bize daha bir artistlenmeye başladı, sahiplenmeye başladı. İşte Meral Akşener'i işte sen gideceksin falan filan gibi kötü argo sözler söylemeye başladı. Bence bir artık el atılması gerekiyor. Yani Türk gençlerimize bile kavga etmeye, böyle kalkışmaya çalışanlar da var yani. İki cinsin de sağlıklı olacağını düşünmüyorum yani ya. Hep kavga, karmaşa, kötülük içinde yaşarız yani böyle olursa, devam ederse.
Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Yani sokağa çıkmaya bile korkuyorum artık o derece yani. Bence defol gitmeliler yakın zamanında. Yani bunu istiyorum sadece. Rahat rahat dışarı çıkmak istiyorum.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Vallahi abi bizim rahatsızlığımız yok ama bize para kazandırıyorlar adamlar.
Ne gibi mesela?
Çalışıyorlar abi, bizim Türk halkımız çalışmıyor, gidiyor, kaçıyorlar işten. Kaçmıyor musunuz lan işte? Tamam, işten kaçmıyor musunuz siz?
Tamam işten kaçıyoruz, biz de kaçıyoruz, doğru mu?
Aynen.
Bizim rahatsızlığımız yok abi.
Suriyeliler çalışıyor abi yani.
Ama Afganlardan rahatsızlığımız var abi bizim.
Ne gibi mesela?
Dövüyorlar abi Afganlar bizi. Vallahi dövüyorlar.
Yani rahatsızlık vermeye başladılar yani.
Aynen Afganlar verdi abi.
Aynen Afganlar vermeye başladı abi.
Ne yapıyorlar mesela?
Bizi dövüyorlar lan abi, bıçak çekiyorlar.
Sataşıyorlar abi sağa sola, bıçak çekiyorlar filan yani. O günlük burada birisi bize kütüphane arkasında bıçak çekti abi yani.
Ne diye bıçak çekti mesela?
Kovaladı bizi. Ne bileyim abi, böyle bize bir bakıyordu, ne bakıyorsun filan. Sen ne dedin bakıyorum dedi. Biz aklım şurasında bıçak çıkarttı abi.
Bıçak çekti lan bana abi.
Kovaladı vallahi bizi.
Tehlikeliler yani.
Tehlikeliler abi.
Afganlar yani, Afganların gitmelerini isteriz abi yani.
Abi mülteci dediğin zaman hepsi giriyor aslında.
Aynen hepsi de ikisinden abi.
Aynen abi.
Kim varsa kim yoksa. <laughs> Gönder ikisini abi.
Aynen abi, gitmelerini rica ederiz abi.
Peki teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Abi mülteciler denince akla Suriyeliler gelir başta olmak üzere.
Aslında genel bir tabirdir ama evet doğru.
Suriyeliler abi. Zaten 3 milyon mülteci varsa 2,5 milyonu Suriyeli, yarım milyonu da Afgan. Şimdi abi başta olmak üzere bunlar zaten bir anda ürediler burada. Türkiye'ye gelince.
Çok hızlı ürüyorlar bir de.
Abi senede 6 çocuk yapıyorlar. Tabii.
Senede 6 çocuk.
Ne bileyim abi, bir eve giriyoruz 6 tane çocuk, hepsi 0-5 yaş arası.
Tek hanım olmayınca öyle oluyor galiba. Evet.
Valla benim kaç hanımım var abi. 3-4 kere evleniyorlar, 4-5 kere boşanıyorlar. Zaten şu mahallenin arkası tüm şey abi, ben oradan geçerken biraz tedirgin oluyorum ister istemez.
Erkek olduğun halde.
Erkek olduğum halde bir de abi soruyorum burası neresi diye, yanlış yere mi geldik biz diye. Bazen memleketimize karıştırır olduk abi. En popüler yerimiz orasıydı, oran nere? Larende Caddesi. Abi orayı bir göreceksin.
Bir şey gidiyor, Suriyeliler burada sabahtan akşama kadar geziniyor abi.
CHP.
Adalet mi bu yani? Adamlar geliyor ülkemize, bizden iyi yaşıyorlar. Doğru değil mi Eren abi?
Doğru abi. Abi bir ailede 10 kişi çalışıyor. 150 lira alsa zaten günlük 1000 lira yap. Anlatmaya gerek var mı abi? Anlatmaya gerek yok abi.
Biz burada sabah kalkıp Ankara'ya gidiyoruz. Bakıyoruz, sanayiye gidiyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sağ olun.
Şöyle bir de yakışıklı çek abi.
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Abi ben korkuyorum açıkçası artık yani çünkü haddini aşmaya başladı bu insanlar. Zaten şu an bulunduğumuz mekanda daha yeni de gördük. Hemen birikiyorlar, çoğalıyorlar. Ben spora gidiyordum abi geçen yıl akşamları spordan çıkınca akşam sokakta yürüyemiyorsun. Arapça konuşuyor herkes bağıra bağıra çünkü kültürleri de Arap kültürü biraz daha farklı olduğu için bize göre değil onlar. Yani gitmelerini istiyorum artık. Geçen de Oğuzhan Uğur'un programında bir tane AK Partili şey dedi, 143 bin tane mülteci var. Onlar da şartlı Ukraynalılar falan dedi de abi zaten Konya'da bir 200-300 bin tane vardır. Yani biz görüyoruz, yaşıyoruz. Bir şey diyorlar, mülteciler giderse ülkede Türkler çalışmıyor. Abi bunlar gelmeden önce kim çalışıyordu burada? Yani gerçekten anlamıyorum. İyileri de var diyorlar. Abi, iyileri varsa da gitsinler kendi ülkelerinde iyi olsunlar. Kendi ülkeleri için bir şeyler yapsınlar. Sonuçta biz de kendi ülkemiz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama onlar yani askerlik yapmıyorlar. Milyon dolarlar harcanıyor, milyar dolarlar.
Hala hiç gitsinler falan gündemde yok. Göndereceğiz diye işte karşı muhalif var. Onlar göndereceğiz diyor ama bizim halkımız da gitmelerini istemiyor galiba. Ben bunu anlıyorum. Orada sigortasız çalıştıkları için onları çalıştırmaktan keyif alıyorlar. Benim babam sanayici. Yani benim babam çalıştırmıyor ama çalıştıranlar var ucuza mal oldukları için. Ki zaten bir sürü çocuk yapıyorlar, sokaklarda dilendiriyorlar. Yani onlar için burada yaşamak daha rahat olabilir ama bu yarın bir gün burada da savaş çıktığında kendi ülkesi için kan dökmeyen adam bizim ülkemizde kan dökmez diye düşünüyorum. Ben o yüzden gitsinler diyorum en kısa zamanda. Umarım da Kemal dedem gelecek, gönderecek.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim.
Eyvallah.